Herkese merhabalar, hepiniz kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün de sizlere bu gördüğünüz yapraklı örgü modeli nasıl örülür onu anlatmak istiyorum. Şöyle modelimize yakından bakalım. Bakın kabarcıklı yapraklar şeklinde. Gerçekten çok şık, çok güzel duran bir örgü modeli. Böyle bakıldığında sanki çok zormuş gibi duruyor. Yaparken sizler de göreceksiniz. Göründüğü kadar zor bir model değil. Modelimizin arka yüzünün görüntüsü de bu şekilde. Ön yüzüne tekrar bakalım. Modelimizin ilmek sayılarından bahsetmem gerekirse altı ilmek ve altı ilmeğin katları olarak ilmeklerimizi atıyoruz. En sona da iki ilmek kenar ilmeği ilave ederek ilmek sayılarını ayarlayabilirsiniz. Şöyle tekrar bakalım. Şimdi ilmeklerimizi atarak modelimizi yapmaya başlayalım. altı ilmek ve katları olacak şekilde ilmeklerimi atmaya başladım. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı. İlk altı ilmeğimi attım. Devam ediyorum. Yine bir, iki, üç, dört, beş, altı. İkinci altı ilmeğimi de attım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Üçüncü altı ilmeğimi de attım. Bu şekilde sizler de altı altı olarak ilmekleri attıktan sonra iki ilmek de kenar ilmeği ilave edebilirsiniz. Şişime ilmeklerimi attım. Şimdi ben birkaç sıra ters örgü örmek istiyorum. Sizler buraya dilediğiniz herhangi bir lastik modelini uygulayabilirsiniz. Ben model anlatımı yapacağım için sadece birkaç sıra ters örgü örerek modelimi kurmaya başlıyorum.
İki sıra boyunca hem ön yüzde hem de arka yüzde ters olarak ördüm. Şimdi örgümün ön yüzünde iken modelimi kurmaya başlıyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Ve ondan sonraki bütün ilmekleri düz olarak örüyorum. Sıra sonuna kadar. Örgümüzün ön yüzünde iken ilmeklerimizin tamamını düz olarak örelim. İlk sıramı bu şekilde tamamladım. Örgümü çevirdim. Örgümün arka tarafında da ilmeklerimin tamamını ters olarak örüyorum. Önde bir sıra düz, arkada bir sıra ters ördüm. Son kenar ilmeğimi de düz örerek sırayı tamamladım. Çevirdim. Tekrar örgümüzün ön yüzüne geldiğimizde ön yüzde yine bütün ilmekleri bir sıra düz olarak örüyoruz. Bir gittik, bir arkadan ters geldik. Şimdi üçüncü sıramızı yapıyoruz. Sıramı tamamladım. Şimdi tekrar arka tarafa geçip arkada da yine ters olarak örelim. Bu sırayı da bu şekilde ters örgü olarak tamamlıyoruz. Örgümün arkasında bu şekilde ters örgü olarak tamamladım. Şimdi tekrar örgümüzün ön yüzüne geldik. Ön yüzde de yine bir sıra daha düz örüyoruz. Örgümüzün arka tarafındayız. Arka tarafta da bir sıra daha bütün ilmekleri ters olarak örelim. Sıramızı bu şekilde ters örgü olarak tamamlayalım. Arka taraftaki son ters sıramızı da tamamladık. Bakın örgümüz bu aşamaya geldi. Şimdi şu aradaki düzleri sayabiliriz.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi sıra düz görünümlü olana kadar üç kez ön yüzde düz gittik. üç kez de arka yüzde ters geldik. Şimdi yaprakları oluşturacağımız sıraya geldik. Modelimiz kayarak ilerliyor bakın. Şimdi önce kenardan yaprağımızı koyarak başlıyoruz. Bir sonra üst yaprağa geçtiğimizde de her iki yaprağın ortalarına modelimizi yerleştiriyoruz. Şimdi kenar ilmeğimi alıyorum. Kenar ilmeği ile birlikte dört ilmek düz örüyoruz. Şimdi bu aşamada iken ikinci renk ipimi örgüme bağlıyorum. İpimi buradan ana rengime bağlayarak örgümün kenarına kadar çekiyorum. Şimdi yeşil ipimle örmeye devam edeceğim. Şimdi kenara dört tane ilmeği düz ördük. beşinci ilmeğin altından sayıyoruz bakın. Bu ilmek boşluklarını net olarak görünsün. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedinci boşluktan şişimle battım. Yeşil ipimi buradan yukarıya doğru çekiyorum. Uzattım. Tam da ilmeklerimin yanına kadar. Çok fazla kısa yapmayalım ki büzme yapmasın. Bu şekilde tam ilmeklerimizin yanına kadar. Şimdi bir üstteki boşluktan tekrar şişimle batıyorum. Yine yeşil ipimi buradan dışarı çekiyorum. Onu da uzattım. Dediğim gibi çok fazla kısa yapmayalım. Şimdi yine bir üstteki boşluktan üçüncü kez ilmeğimi buradan çekiyorum ve uzatıyorum. Dördüncü ilmek, beşinci ilmek, altı ve yedi. yedi tane ilmek çektim. Görüntümüz bu şekilde. Şimdi ilmeğin kendisini de düz olarak ördüm. Modelimizin ilk aşamasını bu şekilde tamamlamış olduk. Şimdi buradan ilk çıkardığımız ilmekten başlıyoruz. Bakın diğer ilmeklerin üzerinden atlatıyorum.
Sonra ikinci çıkardığım ilmeği, üçüncü ilmeğimi sıra ile bu baştan tek tek ilmeklerimi atlatıyorum. Son kalan ilmeğimi de ve hafifçe ipimi çektim. Bakın ilk yaprağımız burada oluştu. Şimdi kahverengi ipimi alıyorum tekrar. Hafifçe ilmeğimi sıkılaştırıyorum ki gevşek olmasın. bir, iki, üç, dört, beş. Araya beş tane kahverengi ilmeği ördüm. Tekrar yeşil ipimi alıyorum. Altıncı ilmeğe yine yaprağımızı yapmaya başlıyoruz. Nasıl yapmıştık? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedinci boşluktan batıyorum ve ilk yeşil ilmeğimi buradan çıkartıyorum. Ve örgümün yukarıdaki ilmeklerine kadar uzatıyorum. Hemen sonrasında bir üstteki boşluktan batıp ikinci ilmeğimi çıkartıyorum. Bakın ikinci ilmeğimi de çıkardım. Şimdi yine bir üstteki boşluktan bu şekilde toplam yedi tane ilmeğimizi çıkartıyoruz. Ve son ilmeğimi de çıkardım. İlmeğin kendisini de düz olarak ördüm. Yaprağımızın ilk aşamasını bu şekilde tamamlamış olduk. Şimdi ikinci aşama, bakın ilk çıkardığım ilmekten başlayarak ilmeklerimi diğer ilmeklerin üzerinden atlatıyorum. Sırasıyla hepsini tek tek örmesi gerçekten çok keyifli.
Son ilmeğimi de ördüğüm ilmeğin üzerinden atlattım. İkinci yaprağımızı da buraya oluşturmuş olduk. Şimdi araya beş ilmek örüp son yaprağımızı da yapıp hemen dönüyorum. İlk yapraklarımız bakın bu şekilde tamamlandı. Şimdi bu aşamadayken arkada ters olarak ilmeklerimizi örüyoruz. Geliyoruz. Bu ilk sıra oluyor. bir, iki, arkada örüyoruz üç, önde gidiyoruz dört, beş, altı, yedi. yedi sıra boyunca arkada ters, önde düz olarak örelim. Tekrar yeni yapraklarımızı yapmak için görüşelim. Aradaki bakın düz örgüleri ördüm. İpimi de burada kenarda kaldığı için buradan kesip tekrar buraya bağladım. Ve tekrar yapraklarımızı yapmaya başlıyoruz. Şimdi yapraklarımız kayarak ilerliyor demiştim. Bir önceki yaprağı kenardan dört ilmek örerek yaprağımızı koymuştuk. Şimdi bu sırada ise bakın kenardan iki, dört, altı, yedi. yedi tane ilmeği düz ördüm. Tam da bu iki yaprağın ortasına yeni yaprağımızı yerleştiriyoruz. Yine aynı işlem. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedinci boşluktan batarak ilk ilmeğimi buradan çekiyorum. Örgümün yanına kadar çektim. Şimdi hemen bir üstünden bu şekilde buraya yaprağımızı oluşturalım. Yaprağı tamamladım. Şimdi araya yine beş tane ilmeği ana rengimiz ile örüyoruz. İpimi hafifçe çektim. bir, iki, üç, dört, beş. Araya beş tane kahverengi ipimle beş tane ilmek ördüm. altıncı ilmeğe yine yaprağımı yapıyorum. Yeşil ipimi örgümün kenarına getirdim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedinci boşluktan batarak buraya yaprağımı yapıyorum. Son yaprağımı da tamamladım. Gördüğünüz gibi modelimiz ortaya çıktı. Çok şık, çok güzel duran bir örgü modeli. Şimdi bunun devamında yukarı doğru ilerlerken yine yedi sıra düz örgü örüyoruz. Ön tarafa geldiğimizde kenardan dört ilmek ördükten sonra tam da alttaki yaprağın üzerine yeni yaprak modellerimizi yerleştirmeye başlıyoruz. Şu aralara.
Bu şekilde yukarı doğru modelimiz ilerliyor. Umarım beğenmişsinizdir. Sizler de denersiniz. Yapmak isteyen arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.